Öncelikle hepimizin başı sağ olsun gençler.
Sağ olasın Kazım dayı, sağ olasın.
Muammer'in ölüm haberini duyduğumda stresten durduğum yerde zangır zangır titredim. Hanımla oğlan zor yetişti de sakinleştirdiler beni.
Sağ ol Kazım dayı. Amcam iyi adamdı, seveni çoktu.
Ha yok ondan değil. Ölmezden bir hafta evvel bir ton para saydırdım Muammer'e. Düğüne şuncacık zaman kaldı. Bu kadar zamanda bu düğünü nasıl edeceğiz diye stresten panik atak olmuşum.
Ne diyor la bu?
Anladım Kazım dayı, anladım, anladım. Sen merak etme, Muammer amcamın sözü bizim sözümüzdür. Biz onun sözünü yere düşürmeyiz, rahat ol sen. Biz düğünü en güzel şekilde yaparız yani, gözün arkada kalmasın, tamam mı?
Aynen. Sonuçta siz işin zor kısmını halledip yarım akıllı oğlunuza bir kız bulmuşsunuz.
Anlamadım.
E, nikah diyor, nikah. E, nikah evin önünde mi olacak diyor.
He yok. Kız isteme de nikahımız kıyıldı çok şükür. Neme lazım? Düğün günü bir sekametlik çıkar dedik. Hiç stres olmadan bitiriverdik o işi.
El alemin yavuklusuna göz koymadığınız müddetçe ne diye bir sekametlik çıksın ki birader? He? Ha tabii. Eski huyunuzdan vazgeçmediyseniz orası ayrı. Adeta huylu huyundan vazgeçmez dercesine.
Anlamadım.
E, düğünde diyor. Yani düğünde sizin böyle arzu ettiğiniz, özel bilakis istediğiniz bir şey var mı? Hani varsa biz yapalım bilelim, o yüzden soruyor yani.
Duyduk duyduk ne dediğini. Burada stres olmamak için e, duymazdan geliyoruz. Neyse neyse. Biz bu düğünün mükemmel bir düğün olmasını istiyoruz. Öyle bir düğün olsun ki bundan on yıl sonra bile e, benim düğünüm konuşulsun. Bir de bilhassa bir tane daha isteğim var. Ama o mutlaka olacak.
Ne o?
Gelin alma sizin uçağıyla olacak.
Nasıl olacak? Uçağla gelin alır mı lan? Olur mu öyle bir şey? Nasıl olacak o?
E, vakti zamanında adı lazım değil. Başkalarının gelinini uçakla aldırmıştınız ama biz bunları unuttuk mu sanıyorsunuz? E, benim de düğünümde uçakla alınacak. Bana ne bana ne?
Salatalık turşusuna bak, aklınca bana nazire yapıyor. Olmaz. Uçakla gelin alma gibi bir hizmetimiz yok.
Ya baba ya baksana şunlara ele neler diyorlar.
Sen stres olma oğlum. Hallederiz şincik. Taner, rahmetli Muammer'le biz uçakla gelin alınacak diye anlaşmıştık. Bir dünya para saydım ben uçak için emminize. Haberiniz var mı sizin?
Şimdi Kazım dayı, Şimdi Muammer amcam bize böyle bir şeyden bahsetmedi. Hadi onu geçtik. Hani uçak muçak böyle tehlikeli falan olmaz mı ya?
Aynen aynen. Bunun izni mizni var. Cartu curtu falan sıkıntı yani. Stres olursun ha. Ben sana söyleyeyim yani. Senin için yani.
Vallahi orası bizi hiç enterese etmez. Ben Muammer'le öyle anlaşmıştım. Biz parasını verdiğimiz şeyin karşılığını isteriz. O kadar.
Anladım Kazım dayı. Anladım. Tamam onu da yaparız. Onu da hallederiz. Merak etmeyin.
Ee, o zaman e, hayırlı uğurlu olsun gençler. Hadi e, hemencik hazırlıklara başlayın ha.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Adeta gel beni ayağının altına çiğne dercesine. Ne bakıyorsun?
Sakin ol la bir dur. Allah Allah.
İşte tamam tamam ne yapalım ya?
He ya şu çayını iç bakayım. Gel, çayını iç. Yok. Gel sakinleşirsin, al çayını iç.
Hareketlere bak ya zevzek.